Merhabalar, iki bin yirmi beş Milli Savunma Üniversitesi başvuruları başladı. Bu yayınımızda kılavuzda olan genel bilgileri paylaşacağız ve bu yıla baş özgü kız öğrencilerle ilgili de son güncel bilgiyi paylaşmak istiyorum. Ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. E, yayınımıza başlayalım. Tüm adaylara şimdiden başarılar diliyorum bu arada. iki bin yirmi beş M S Ü başvuru kılavuzu yayınlandı. Kılavuza baktığımızda e, başvuruların iki yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında olduğunu görüyoruz. Sınav ücreti için ödeme için de son gün yirmi sekiz Ocak. Sınav yirmi üç Şubat tarihinde yapılacak. E, M S Ü sınavına sadece harp okullarından subay ve astsubay olmak isteyen adaylar girmiyor biliyorsunuz. E, subay ve astsubay olmak isteyenler giriyor. Bir de T Y T öncesinde acaba ben şu anda hangi durumdayım, T Y T konularım bitti, kaç net yapabiliyorum diye kendi denemek isteyen bütün Y K S adayları bu sınavlara girebiliyorlar. E, sınav çünkü aynı T Y T gibi yüz yirmi soru ve yüz altmış beş dakikadan oluşuyor. Onun T Y T provası gibi. M S Ü sınav ücreti dört yüz elli lira. Eğer bir şekilde yirmi yedi Ocak'ta başvuru yapamazsanız otuz Ocak'ta bir geç başvuru günü var. Ancak dikkat etmek lazım. Eğer otuz Ocak'ta bu hani geç başvuru için verilen ekstra hakta e, başvuru yapmak isterseniz sınav ücreti yüzde elli arttırımlı oluyor. O yüzden hani zamanında başvuru yapmaya karar vermekte fayda var diyorum. Şimdi kılavuza şöyle bir baktığımız zaman harp okulları için e, adayların dikkat etmesi gereken bir şey var. M S Ü sınavıyla sadece bu sınava girerek subay veya astsubay olamıyorsunuz. Bu sadece bir ön eleme sınavı. Yani M S Ü'ye gireceksiniz, oradan bir e, yeterli puan alacaksınız. Ardından eğer subay olmak istiyorsanız Y K S'de hem T Y T hem de A Y T girmeniz gerekiyor. T Y T ve A Y T girmeden harp okullarının sonraki aşamasına geçemiyorsunuz. Astsubay olmak istiyorsanız da Y K S T Y T girmeniz lazım. Yani T Y T'ye girmeden de astsubaylık başvurusu yapamıyorsunuz. Yani lütfen dikkat edin. E, çoğu öğrenci soruyor bunu. Milli Savunma Üniversitesi sınavı e, sadece buna girerek subay veya astsubay olunmuyor. Bu sadece birinci bir aşama. Sonrasında e, astsubaylık için T Y T'ye, subaylık için de T Y T veya A Y T'ye girilmesi zorunlu. Bu yıl e, videonun başında bahsetmiştim. Hani kız öğrenciler için, kadın öğrenciler için hani bir farklılık var diye. E, daha önceki yıllarda harp okullarına kız ve erkek öğrenci alınıyordu. Ama astsubay meslek yüksek okullarına sadece erkek adaylar alınmıştı. Bu yıl ise hem harp okullarına hem de astsubay meslek yüksek okullarına kadın ve erkek öğrenci alınacaktır deniyor kılavuzda. Bu bence güzel bir haber.
M S Ü başvuru koşullarına baktığımızda e, sayfa kaçtı bakın ikide bununla ilgili bilgiler var. Ama burada doğum tarihine dikkat edelim. Gün ve aya bakılmaksızın harp okulları ve astsubay meslek yüksek okulları için en fazla yirmi yaşında olmak, yani bir Ocak iki bin beş ve sonrası doğumlu olmak deniyor. Burada yaş hesabı içinde bulunan yıldan doğum yılı çıkarılarak hesaplanacaktir ifadesi var. Çıkarma işlemi sonucunda elde edilen rakam yirmi ve daha küçük olmalıdır deniyor. Tabii liseyi bitirmiş olmak lazım. E, mezun gruptan da iki bin yirmi üç ve yirmi dört yılında mezun olanlar tekrar başvurabiliyor ama daha önceki mezunlar, e, hani daha önceki yıllarda mezun olanlar başvuramıyorlar. Buraya baktığımızda e, bir diğer dikkat edeceğimiz nokta şu. E, Ö S Y M tarafından yapılan M S Ü'den sonra harp okulları ve astsubay meslek yüksek okulları için yine Milli Savunma Bakanlığı tarafından e, duyurulacak bir tarih olacak sonra, yani sonuçlar açıklandıktan sonra bu tarihler arasında personel temin M S B nokta gov nokta T R adresinden yine tercih yapmanız gerekecek. Yani M S Ü'ye gireceksiniz. E, prova için girenler, yani T Y T provası için girenler eğer harp okullarını veya astsubay meslek yüksekokulu'nu düşünmüyorsanız tamam, okey, sorun yok. Ama eğer ben hani e, subay veya astsubay olmak istiyorum diyorsanız e, sonuçlar açıklandıktan sonra tercih yapmanız lazım. E, o duyuruları takip etmeniz gerekiyor. Nereden yapıyorsunuz? Personel temin M S B nokta gov nokta T R adresinden tercih yapmanız lazım. Bu e, duyuruları takip et, e, e, etmeyip bu tercihleri yapmayanlar ikinci seçim aşamasına çağrılmıyorlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Burada e, genelde işte, işte benim e, özel şartlar var mı, işte suçlar, işte e, soruşturmalar vesaire gibi. Sayfa üçteki hani kendisinin yakınlarıyla alakalı şurada maddeler var. Bunları okumakta fayda var. Bir diğer e, dikkat edilmesi gereken noktalar, dikkat edilmiş bakın burada. Not diyor, erkek askeri öğrenci adaylar için askeri boy sınırı yüz altmış beş santim. Kadın askeri öğrenci adaylar için askeri boy sınırı yüz altmış santim olarak uygulanacaktır denmiş. Burada Hava Harp Okulu için boy ve kilo sınırı yüz altmış beş santim yüz doksan santim arasında olacak. Boy sınırının altında kalan adayların fiziki değerlendirmeleri e, hani olmayacak, yani orada sonlandırılır. O yüzden boy ve e, buna dikkat edin. Kılavuzun sonunda kadın ve erkek adaylar için yani boy ne kadar olmalı, kilo ne kadar olmalı diye bir tablo var. O tabloya göre kendi boy ve kilonuzu kontrol etmenize fayda var. Ee, böyle dedik. Bir diğer nokta, az önce vurgulamıştık. Harp okulları için T Y T ve A Y T girmek zorunlu. Astsubay Meslek Yüksekokulu için ise T Y T'ye girmek zorunlu. E, M S Ü'den sonra eğer bunlara girmezseniz ve yeterli puan almazsınız yine e, yerleştirme yapılmayacak. Ona dikkat etmek gerekiyor. Sadece M S Ü ile yerleştirme olmuyor. E, iki yirmi yedi Ocak tarihi arasında A İ S Ö S Y M nokta gov nokta T R adresinden e, başvuru yapılması gerekiyor. Yine sayfa beşte hani Türkiye fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı olanlar nasıl başvurur? E, kimlik kartı fotoğraf olmayanlar nasıl başvurur ilgili gerekli bilgiler söz konusu. Bence kimliklerimize artık hani fotoğraf tabii eklenmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. E, hani on ikinci sınıf öğrenci adaylar ve mezunlar da zaten vardır, onu çözmüşlerdir de on ikinci sınıf adaylar kimliklerinizi bence kontrol edin. Çünkü sınav girişinde de hani gözetmenlik yaparken de bizler hani zorlanabiliyoruz. Yani oradan kimliğin mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar. Burada geçerli fotoğraf nedir? T C kimlik kartı fotoğrafı veya son elli ay içinde çekilmiş herhangi bir başvuru merkezi çekilmiş, Ö S Y M tarafından reddedilmemiş fotoğraflar geçerli fotoğraftır deniyor. Ee, burada e, kimliklerinizi hani fotoğrafınızı mutlaka kontrol etmenizde fayda var. Ona göre de e, Ö S Y M'nin adresinden. Bu arada daha önce mesela bu yıl on ikinci sınıfsın. Daha önce yani Y K S'ye başvurmadın tabii ki daha başvuru başlamadı. E-Devlet şifreni mutlaka e, bir an önce almanda fayda var. Bütün işlemlerde E-Devlet şifresini vesaire kullanıyorsunuz. Bunlar önemli. Bir diğer önemli nokta başvuru A İ S, Ö S Y M nokta gov nokta T R adresinden başvuru yaptıktan sonra başvuru ekranında şunu görün. Başvuru işlemi Ö S Y M bildirilmiştir açıklamasını mutlaka görmeleri diye bakın ödüyor. Bu cümleyi gör. Başvuru işlemi Ö S Y M bildirilmiştir açıklamasını mutlaka görmeleri, sınav süresi içinde e, e, sınav ücretini yatırmaları ve aday başvuru kayıt bilgilerinin bir dökümünü yazıcıdan alarak başvurunun diğer aşamalarında gerekebileceğinden özenle saklamaları gerekmektedir. Yani çıktığınızı bir yerden çıktı alıp saklayın. Çünkü yarın, e, hani sonuçta elektronik ortamda e, bir hani herhangi bir sıkıntı olduğunda durumu belgelendirmek gerekiyor. O nedenle bu yazıyı görün, başvurunuz iletilmiştir. Gör, yani aa, gerçekten başvuru yapabilmiş misin acaba? E, ücreti e, başvurudan sonra mutlaka yatır ve e, kayıt bilgisinin yazıcıdan çıktısını al ve sakla. Sınav ücreti e, başvuruları yaptıktan sonra sınav ücretini yatırmanız gerekiyor. Başvuru yapıyorsun, sonra da e, ücretini yatırıyorsun. Burada Ö S Y M'nin internet sayfasından e-işlemlerde yer alan ödemeler alanında kredi kartı, banka kartıyla yatırabilirsin veya bankalardan da yapabilirsiniz ama buradan daha e, bence kolay oluyor. Ö S Y M'nin sayfasına giriyorsunuz zaten. Orada e-işlemler bölümü var. Ödemeler alanında kredi kartı veya banka kartı ile yatırabiliyorsunuz. Eğer bankaya giderek ücret yatırdıysanız burada önemli nokta şu: dekontta T C kimlik numaranızın e, sınav ücretini yatıracağını bildirmeniz önemli. E, T C kimlik numarası, adı, soyadı ve sınav adı bilgisi kontrol edin ki e, hani bir sıkıntı olmasın. Yani o e, oradaki paranın sana ait olduğu ve T C numaran doğru mu yazılmış kontrol edin. Dekontu mutlaka saklayın.
Şöyle biraz daha aşağı inelim. Burada sağlıkla ilgili şartlar var. Hani sağlıkla ilgili acaba hani kendisiyle ilgili kafası soru işareti olanlar detaylı incelesinler. Bir diğer nokta, başvuru bilgilerine girerken hani burada işte telefon numaraları kısmı var. Burada da dikkat demiş kılavuzda, diyor ki Milli Savunma Bakanlığı tarafından adaylara her türlü çağrı faaliyetleri bu alanda belirtilen telefon numaralarından yapılacaktır. Bu alanda birden fazla telefon numarası belirtilmesi ve belirtilen telefon numaralarında herhangi bir değişiklik olması halinde aday tarafından yani en kısa sürede e, Milli Savunma Bakanlığı'nın bu faks ile sıfır üç yüz on iki üç yüz on dokuz kırk üç altmış yedi numaralı şey bildirilmesi gerekiyor diyor. Yani telefon numarası güncel olsun, birden fazla telefon numarası girin demek istiyor burada. Hani size ulaşılabilsin önemli. Bir şekilde eğer e, numaranız değişirse de hemen bildirin diyor. Eğer subay veya astsubay olmayı düşünüyorsanız. İnelim aşağıya doğru bakalım. Sınav işte e, sınav merkezinin kodları var. Burada nerede sınava girmek istiyorsun? Şimdi, e, seçim aşamasına girsin. Bu M S Ü sınavı arkadaşlar birinci seçim aşaması diye geçiyor. Birinci seçim aşamasında size T Y T'ye benzer bir sınav soruyorlar. yüz yirmi tane soru var. E, aynı T Y T gibi yüz altmış beş dakika süresi var. Türkçeden kırk soru, sosyal bilimlerden beş tarih, beş coğrafya, beş felsefe, beş din kültürü yirmi soru. Matematikten kırk soru, yedi fizik, yedi kimya, altı biyoloji, yirmi tane fen sorusu var. T Y T'nin e, hani ön bir provası e, olduğunu düşünebiliriz. Sorular da zaten aşağı yukarı birbirine yakın da çıkıyor. O anlamda T Y T gibi birinci seçim aşamasında böyle bir sınav var. Sınav e, bitti diyelim ki sınavda kullandık. Burada e, sınav süreciyle ilgili bilgiler vesaire uyulacak kurallar var. Şimdi gelelim değerlendirme aşamasına. Şimdi siz M S Ü'ye girdiniz. M S Ü sınavında e, size dört tane puan hesaplanacak. M S Ü sayısal puanı, M S Ü, Y K S değil lütfen dikkatli onu şey yapalım. Y K S sayısaldan bahsetmiyorum. M S Ü'de girdiniz, M S Ü bir sene sınava gireceksiniz. Ama burada size o girdiğin bir tane sınavdan sonra dört tane puan hesaplanacak. M S Ü sayısal, M S Ü eşit ağırlık, M S Ü sözel ve M S Ü genel. Burada yaptığın testin ağırlığına göre dört puan. Mesela sayısalda e, matematik yüzde otuz beş, fen yüzde otuz, Türkçe yüzde yirmi beş, sosyal bilimler yüzde on etki ediyor. Eşit ağırlıkta matematik Türkçe yüzde otuz beş otuz beş, fen yüzde on, sosyal yüzde yirmi. Sözelde Türkçe yüzde otuz beş, sosyal yüzde otuz beş, matematik yüzde yirmi, fen yüzde on. M S Ü genelde de Türkçe yüzde otuz üç, matematik yüzde otuz üç, fen ve sosyal bilimler yüzde on yedi etki ediyor ve ona göre dört tane puan türü, yani sonuç kağıdında dört tane puan görmüş olacaksın.
Bu puanların önemi birazdan e, hani söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz aşağıda var onun. Hani bu nerede kullanılıyor diye. Şimdi e, ikinci seçim aşamasına geldiğimizde, şimdi birinci M S Ü oldu. Sonuçlar açıklandı. Sonra işte bu personel temin M S B nokta gov nokta tr adresinden tercihlerinizi yapacaksınız. Hani ne istiyor? Önce hava mı istiyorsun, deniz mi istiyorsun, hangisini istiyorsun? Tercihlerini yapıyorsun. Eğer tercih yapmazsan e, ikinci seçim aşamaları ne yapılmıyor? Çağrılmıyor bu arada. E, tercihlerini yaptın. Kara Harp Okulları için adaylar diyor ki Kara Harp Okulu'nda sayısal, eşit ağırlık ve sözel puan türü geçerli. Deniz ve Hava Harp Okulu'nda e, şöyle bakalım ve sahil güvenlik e, okulunda eğitim alacaklar diyor. Bakayım. Bunlar sayısal puan türüyle alıyor. Astsubay Meslek Yüksek Okulları var. Şimdi puan türüne baktığımızda Kara Harp Okulu, M S Ü'de girdiğimiz az önce bahsettiğimiz sınavda sayısal, eşit ağırlık ve sözel puan türlerini kabul ediyor Kara Harp Okulu. Deniz Harp Okulu, Hava Harp Okulu sadece sayısal puanı kabul ediyor. Astsubay Meslek Yüksek Okulları ise genel puanla kabul ediyor. Yani az önce demiştik yani bir tane sınava giriyorsunuz ama size dört tane, yani yaptığınız testlerin ağırlığına göre, yani e, matematik, fen, sosyal, Türkçe ağırlığına göre dört farklı puan türü hesaplanıyor. Dolayısıyla e, sizin tercihlerinizde hani bakarken e, eğer astsubaylık istiyorsak oradaki genel puan ve oradaki sıralamamıza bir dikkat alacaklar. Deniz, hava, e, kara harp okulları sayısal puan türü kabul ediyor. Kara Harp Okulu ayrıca eşit ağırlık ve sözel puan türünü de kabul ediyor. Ama mesela deniz ve hava harp okulları e, eşit ağırlık ve sözeli kabul etmiyor. Sadece sayısal puan türü kabul ediyor. M S Ü'nün bu arada. Burada bir tane dikkat demişler. Ee, hani tercih yaparken hani bu e, sınav sonucu, M S Ü'nün sonucu açıklandıktan sonra personel temininden tercih yapacaksınız ya. Orada tercihinize dikkat edin. Neden? Şöyle bir şey demiş. Tercihinizi yaparken tercih önceliğinizi ve aday değerlendirme puanı sıranıza göre yerleştirileceğinizi, ancak, bakın burada ancak önemli, okul kontenjanlarında eksik kalması durumunda M S Ü rektörünün belirleyeceği tercihlerde tercih önceliğine bakılmaksızın tercihlerinizin arasında bulunan ve aday değerlendirme puanı sıranızın geldiği herhangi bir okula yerleştirilebileceğinizi unutmayın. Yani istemediğin bir harp okulu varsa, mesela diyelim ki sen hava harp okulunu hiç istemiyorsan onu tercihlerine yazma. Çünkü e, altta bile olsa diyelim ki ihtiyaç varsa oraya girebilirsin. Veya astsubaylığı hiç istemiyorsun e, ama oraya yazdın altlara, yani sonrasında seni oraya çağırabilirler. O nedenle yani tabii ki tercihlerin öncelikli ama diyelim ki diğer okulda hani şey var, boşluk varsa seni oraya da alabilir. Yani tercihlerini mutlaka dikkatli yapmanda fayda var.
Şimdi bu kılavuzun e, yirmi altıncı sayfasından itibaren harp okullarının ve astsubay meslek yüksek okulları ile genel bilgilendirme vermişler. Arkadaşlar e, çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama tekrarlamakta fayda var. Harp okullarında subaylık diplomasının yanında e, ilgili hani Harp Akademisi'ne göre de farklı e, lisans diplomaları da veriyorlar. Kara Harp okullarında e, subay diplomasının yanında bilgisayar mühendisliği, savunma yönetimi, elektronik haberleşme mühendisliği, uluslararası ilişkiler, inşaat mühendisliği, endüstri mühendisliği, tarih ve makine mühendisliği alanlarından herhangi birisinde e, lisans eğitimi de diploması da hani e, eğitim alıp diplomasını alabiliyorsunuz. Deniz Harp Okulu'nda yine e, subay olmanın yanı sıra bilgisayar mühendisliği, endüstri, makine, elektrik, elektronik, gemi inşaatı ve gemi makine mühendislikleri ve uluslararası ilişkiler alanında lisans diploması alabiliyorsunuz. Hava Harp Okulu'nda subay diploması yanında bilgisayar, endüstri, elektronik ve havacılık uzay mühendisliklerinde lisans diploması alabiliyorsunuz. Yani çift diplomayla mezun olacaksınız. Hem subay hem mühendis gibi. Astsubay meslek yüksek okullarına bakarsak T Y T puanı ile girdikleri için bunlardan e, ön lisans, lisans ön lisans çünkü T Y T puanı ile giriliyor buraya. E, bilgisayar teknolojisi, elektronik haberleşme, inşaat, otomotiv, elektrik, işletme yönetimi, mekatronik ve savunma hizmetleri, e, uçak teknolojisi, yapı tesisat teknolojisi alanlarında ön lisans diploması da alınıyor. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda e, hani astsubay olmanın yanı sıra bilgisayar programcılığı, büro yönetimi, e, deniz ulaştırma, elektrik, elektronik teknolojisi, gemi makineleri, işletme asistanlığı, işletme yönetimi, uçak teknolojileri alanlarında ön lisans e, eğitimi alabiliyorsunuz. Hava Astsubay e, da astsubay olmanın yanı sıra aviyonik, uçak teknolojisi, elektronik haberleşme, inşaat teknolojisi, mekanik uçak, otomotiv, lojistik, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi, yönetici asistanlığı, elektrik, güvenlik ve koruma, hava trafik kontrol, mekatronik, ön lisans e, diplomalarını da alabiliyorsunuz. Van Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda üflemeli ve vurmalı çalgılar ve çalgı bakım onarım ön lisans programlarından da yine eğitim alınabiliyor. Şimdi ikinci seçim aşamalarında dediğimiz gibi M S Ü'ye girdiniz, sonuç açıklandı, personel temininden tercihinizi yaptınız e, ve ardından Y K S sınavlarına girdiniz. Sizi çağırdıklarında Hava Harp Okulları için e, yaklaşık hani e, Ankara'daki sınav merkezi üç gün geçirmeniz gerekiyor. Yani üç gününüzü ona ayırmanız gerekiyor. Deniz Harp Okulu diğer okullar için de iki günlük bir hani vakit ayırmanız gerekecek. Oraya gittiğinizde ona göre hazırlıklı gelin diyor sayfa yirmi dokuz ve otuzdaki açıklamalarda. Burada evrak kontrolü, fiziki değerlendirme, kişilik değerlendirme testleri, fizik yeterlilik testi, E, Hava Harp Okulu için psikomotor test, mülakat e, gibi aşamalar söz konusu. Burada hani bando için e, hani e, hangi kaçar puan alındığı belirlenmiş sayfa otuz üçte. Harp Okulu'nda öğrenci seçim uçuşu diye bir aşama oluyor. Sonuçta ilan edildi. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan sonra e, aday değerlendirme, ikinci seçim aşamanın değerlendirilmesinde sonuçların ilanında bir ne diyor? Aday değerlendirme puanı ter, e, ne göre tercih öncelikle dikkat alınarak yerleştirilecektir. Bu puan A. Üniversite sınavı puanı. Yani hani bizim Y K S'ye girmiş olacağız ya. Üniversite sınavı puanı harp okulları için e, iki bin yirmi beş Y K S ortaöğretim başarı puanı O B P eklenmemiş olması lazım. Hani ham başarı puanınız. Astsubay meslek yüksekokulu için iki bin yirmi beş T Y T. Bu olacak. iki. Fizik yeterlilik testi puanı. Üç. Müzik yeteneği, yani bando astsubay için müzik yeteneği için e, seviye testi sınavı. Ve dört de mülakat puanı oluşuyor. Yani bunların toplamını e, ele alarak size bir aday değerlendirme puanı e, eklenmiş oluyor. Y K S olarak baktığımızda Kara Harp Okulu Y K S'de iki bin yirmi beş Y K S'de sayısal, eşit ağırlık ve sözel puanı kabul ediyor. Deniz Harp Okulu sadece sayısalı kabul ediyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı namına Deniz Harp Okulu yine sayısalı kabul ediyor. Hava Harp Okulu yine sayısal, Astsubay Okulları da T Y T puanı kabul ediyor arkadaşlar. Şu tarihleri gözden geçirirsek iki yirmi yedi Ocak tarihlerinde e, başvurular var. otuz Ocak'ta geç başvuru var ama ücreti yüzde elli zamlı dikkat edin. Sınav yirmi üç Şubat'ta ve on sekiz Mart'ta sonuçlar açıklanıyor. Ardından personel teminde daha tarih yayınlanmamış. Yani tarihi takip edilmesi isteniyor. Yani oradan takip edilmesi lazım. E, subay ve astsubay olmak isteyenler takip edecekler. Biz zaten duyurusunu yine buradan yaparız e, kanalımızda. Personel temin M S B nokta gov nokta t r'den tercihler yapılacak. E, ardından çağrılar, hani, e, hani size M S Ü sınavıyla çağrı yapılacak. Sonra Y K S'ye gireceksiniz. Y K S'den sonra da ikinci seçim aşamaları gerçekleştirilecek. Kılavuzun sonlarında kadınlar ve erkekler için e, en az ve en fazla boy ve kilo oranlarını görebileceksiniz. Hava Harp okulları için, bütün okullar için burada ayrı ayrı gözüküyor. Fiziki yeterlik için e, hani bir dakikada kaç mekik çekin, kaç şınav çekin, dört yüz metrede sürede hangi sürede kaç puan alırsın? Yani bunu subay ve astsubay düşünenler dediğimiz gibi buna göre şimdiden şınav mekik çekmeye veya e, koşu yapmaya başlasınlar. Kadınlar için de kaçar tane gerekiyor? Kadın askeri öğrenci alayı için onların da kriterleri var. Hani işte bir otuz birde koşarsan şu kadar puan alıyorsun. bir kırk beşte koşarsan sıfır puan alıyorsun gibi.
Evet. Kılavuz sonunda da işte banka hangi bankalara ödemeler yapılır e, şeklinde açıklamaları e, görebiliyoruz. iki bin yirmi beş M S Ü e, başvuruları başladı. Dediğimiz gibi e, tüm adaylara başarılar diliyoruz. Öncelikle tabii ki hani subay ve astsubay olmayı düşünen e, arkadaşlarımız ona göre kılavuzu mutlaka daha detaylı inceleyeceklerdir. Ama subay ve astsubay olmayı düşünmeyip e, Y K S öncesinde T Y T provası, T Y T konuları bitti. Acaba şu anda sınavda kaç net yaparım, hani bir provasını yapayım diyen adaylar da bu sınava başvuruyorlar. E, ben de başvurmanızı öneriyorum. Bu anlamda hani prova içinde başvurmanızı öneriyorum. Tüm adaylara e, kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. E, yayının sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenir, paylaşır ve abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. İyi günler diliyorum.